Günaydın ülkeler. Günaydın hocam. Çocuklar kamp gezisi yapacağız. Yaşasın. Şimdi çıkıyoruz. Çocuklar bu çadırlarda kalacağız. Şimdi istediğiniz bir şeyler yapabilirsiniz. Gel kardeşim biraz ormanı gezek. Tamam.
Ermenistan gel bunlar takip edik.
Tamam Yunanistan.
Rusya'yı dövelim. Tamam. Çok beklersiniz. Çocuklar koşmayın. Orman çok güzelmiş kardeşim. Sen de beğendin mi? Ben de beğendim kardeşim.
Area.
Lan bu Yunanistan ve Ermenistan'ın sesi değil mi? Ta kendileri kardeşim.
Kaba kakalım Turkey ve Azerbaycan'ın yanına.
Lan sizin burada ne işiniz var?
Biz ormanda gezinirken bir tane gördük.
Burada ayının ne işi var? Ormanlarda ayı olur kardeşim. O ses neydi lan?
Dedik size.
Lan geldik ha. Arkadaşlar dönüşüm yapmamız lazım. Tamam.
Ayı geldiğinde işini bitirelim. Tamam. Ayı geldi. Osman ne yapam? Saldırın. Tamam Osmanlı. İşi bitti ayının.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın, görüşürüz.